Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kanalıma abone değilseniz videomuzun şu kısmında abone ol butonuna basıp e, abone olduktan sonra çıkan bildirim zilini aktif hale getirerek tümü yazısını işaretlerseniz yüklemiş olduğum birbirinden güzel el emekleri sizlerin telefonunuza bildirim olarak gelir arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Burada birlikte kocaman bir aile olduk. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum hanımlar. Bugün bakın böyle iplerim var.
Mesela şu altın başak, şu leylak, e, markalı ipler karışık.
E, leylak ve altın başak bu iplerimle arkada görmüş olduğunuz mürdüm tonundaki bu düz renk tülbentimin kenarına çok tatlı çıtı pıtı bir model yapacağım. Tülbentim biraz kırışmış, kusuruma bakmayın arkadaşlar. Şöyle ki e, renklerim sarı, e, böyle yeşilin bir tonu, mürdüm, yirmi iki numara bir tığ kullanıyorum.
E, tığ numaramdan bahsedeyim. Bir de e, kenarının çimenin içine yeşil.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi tığ oyası yapmak için yazma kenarına ideal arkadaşlar. Ben farklılık olsun istedim ve yeşil ile kenarını tığladım. Evet, bu şekilde ikişer zincir ile tığladığımız tülbentimizin kenarına modelimiz için başlayalım. Bu arada çeyizlik yazma e, yapanlar e, bu modeli yapabilirler. Ayrıca desenli çiçekli yazmalarda bu model uyar, yapacak olduğum model. Ben düz renkte böyle buna tercih ettim. Çok da güzel olacağını düşünüyorum. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle herhangi bir yerden sık iğnesiyle batarak başlıyorum. Şöyle bir tane ilmek aldım tığıma. Bu şekilde. Şöyle herhangi bir yerden. Bu arada geçen haftalarda da bunu yapmıştım arkadaşlar. Şöyle bir model yapmıştım. Şimdi de başka yapacağız. Hemen böyle bir tane sık iğnesiyle batarak başlıyorum. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir kez doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle bir örümcek yapıyorum. Çok büyük bir örümcek olmasın. Çok da e, küçük olmasın. Bir kez doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Bir kez doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Bir kez doladım, tekrar battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Bakın aynı yuvaya batıyorum. Bir kez doladım, aynı yuvaya girdim. Dördüncü kez buraya trabzan yapıyorum. Şimdi üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Oyamın tersine dönüyorum arkadaşlar. Ve baştaki trabzanımın tepesinden girip bunu buraya sabitliyorum. Sonra bir tane zincir çekip ön yüzüne geri geliyorum. Buradaki zincirimin altından böyle bir sık iğnesiyle girdim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir kez, pardon iki kez doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Bakın böyle trabzan yaptım. Tepesine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip son yaptım bu trabzanımı böyle kapattım. Üstüne yine iki, üç, dört, beş tane zincir çekip dibine kapatıyorum. Böyle bir tane yaprak ya da dal deyin siz, fark etmiyor. Böyle bir şey yapıyorum. Devam ediyorum yine sıkı bir şekilde bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. İki kez doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Üstüne beş tane zincir çekiyorum. Son yaptığım bu trabzanımın arasından girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincirle geri dibine batıp kapatıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İki kez doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, pardon, tekrar yapacağım arkadaşlar. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Son yaptığım bu trabzanımın arasından girip kapattım. üç, dört, beş zincirle de geri aşağıya iniyorum. Şöyle son yaptığım trabzana da bir sık iğnesiyle batıyorum. Bakın şu kısımdan. Evet ki aynı hizaya inmiş olabileyim diye. Bir tane zincir çektim. Bir tane şöyle küçük bir örümcek yapıyorum. Bir kez doladım. Tığ battısında üçüncüsünün altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Bir kez doladım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle minik bir örümcek yapıyorum arkadaşlar. Küçük olsun, çok da büyük olmasın. Bir kez doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına battım. Önce bir, sonra şöyle tekrar batayım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir kez doladım. Tekrar aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bu şekilde tek bir yuvayı dört kez trabzan ile dolduracağız. Bakın üçüncüsünü yaptım arkadaşlar. Bir kez doladım. Tekrar bakın aynısını yapıyorum. Bu şekilde dört tane buraya trabzanımı dizdim. Bakın şöyle yapraklı bir çiçek dalı yaptık. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. yedi de çekebilirsiniz. Benim elim birazcık sıkı olduğu için ben sekiz tane çektim. Baştaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane zincir çekip ön yüzüne geri geliyorum. Tekrardan bu yapmış olduğum sekiz zincirin içinden giriyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki kez doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Son yaptığım bu trabzanın arasından girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Dibine batıp kapatıyorum. Böyle sağa doğru böyle bir tane dal yaptık bu şekilde arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim.
İki kez doladım, battım. Önce bir, bakın sonra iki, sonra iki, böyle trabzan yapıyorum. Yukarı doğru ilmeğimle çıktım, görüyorsunuz. Tepeye beş tane zincir çekiyorum. Sıkı bir şekilde. Son yaptığım bu trabzanla zincirin arasından girdim. Tomurcuk yaptım. Tekrar beş zincir çekiyorum. Geri bu dibine batıyorum. İkinci dalım da hazır. Yaptıktan sonra şöyle tabii ki çekiştiriyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İki kez dola, dibine bat. Önce bir, sonra iki, sonra iki alarak trabzanla yukarı çık. Üstüne beş tane zincir. Şöyle üç, dört, beş. Şu son yaptığım trabzanımın da arasından girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip geri aşağıya iniyorum ve yuvada kapatıyorum. Şöyle bir tane hı, oldu. Şimdi bakın aşağıdaki dört tane trabzan var ya arkadaşlar. Şu son trabzanın tepesine batıyorum. Girdim. Bir tanecik de zincir çekiyorum. Minik bir örümcek yapıyorum. Çok minik. Başta şurada biraz kocaman yaptık arkadaşlar. O çok çirkin oldu. Minik yapın örümceğinizi. Bir kez doladım. Tığ battısında bir, iki, üçüncünün altından girdim. Buraya şimdi iki tane trabzan yapacağım. Bir tane daha doladım. Bakın ikinci trabzanımı da yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Tekrar örümcek yapıyorum. Yine şu şekilde bir kez dolayıp üçüncünün altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Böyle devam ediyor. Yani bir ne yapmışız size göstereyim ben arkadaşlar. Şu yaptıklarımı düzeltip yapraklarını açayım. Hı. Bakın böyle modelimiz devam ediyor. Ara kısımda şöyle iki tane e, trabzan bıraktık. Sonrasında yani şöyle iki trabzan, dört trabzan, iki trabzan, dört trabzan. Böyle ilerliyor arkadaşlar. Şimdi yine sırada şu modeli yapacağız. Ee, bakın buradaki trabzana yine bir tane trabzan yaptım. Burayı dörde tamamlayıp tekrardan şu çiçek gövdesi olan kısmı oluşturacağız. Bir kez doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, dört tane trabzan yapacağım. Üstüne sekiz zincir. Sonra da dallarını kuracağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Ben burada bırakayım. E, kamera arkasında devam edeyim. Şu yaprakların üstüne yapacak olduğumuz çiçeklerimizi yapalım arkadaşlar. Çünkü modelimiz, modelimizin çimen kısmı böyle devam ediyor. Şöyle tutayım. Bakın şöyle ekran görüntüsü almak isterseniz alın. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi burada bırakalım ve üstünün yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben şu mürdüm tonundaki ipimi aldım, yazmamla aynı renkte olan. Ee, bunu şimdi yapalım bakalım nasıl olacak üstünü. Üstü de çok kolay, zarif arkadaşlar. Ben böyle çıtı pıtı modelleri çok seviyorum ve ütüleyince de çok zarif duruyor.
Şöyle elime ipimi doluyorum ve başlıyorum. Bakın bu şekilde. Şöyle arkadaşlar. Şu ilk yuvadan giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dibine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dibine battım, kapattım. Şöyle bir, iki, iki, üç, dört, beş zincir çektim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dibine kapattım. Bu şekilde dört tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dibine battım. Kapattım. Bir tane zincir çekip bunu kopartıyorum arkadaşlar. İsterseniz örümcek yaparak da geçebilirsiniz. Tekrardan bu şekilde ipimi düğüm yaptım. Üstteki bu orta kısma batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir yaptım. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir yaptım. Dibine kapattım. Böyle beş tane bir zincirlik pırpırlar yapıyoruz. Bakın böyle çok kolay. Şöyle kaç tane oldu? dört tane oldu sanırım. Bir tane daha yapayım. Evet, böyle batıp kapatıyoruz. Bak şimdi arkadaşlar, burada isterseniz ben koparmayayım. Bir tane zincir çekip minik bir örümcek yapıyorum. Ee, şu kısma böyle geçebiliyorum. Ee, sonrasında da, sonrasında da şu örümcekle yaptığım kısmı e, kesebilir, keseceğim arkadaşlar. Yani tek tek ip koparmaya üşenenler için böyle bir yöntem de var. Ee, onu da göstereceğim şimdi. Yine aynı e, işlemi bütün yapraklara yapıyoruz. beş zincir çektim. Battım, kapattım. beş zincir çektim, kapattım. üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, kapattım. dört oldu. bir, iki, üç, dört. Şöyle beş zincir kapattım. beş oldu arkadaşlar. Şimdi bunu da şöyle bir tane zincir çekip kopardım. Şöyle göstereyim size. Şimdi şu kısmı da makasla kesip kopartacağız. Yani aynıya gelmiş olacak. Evet arkadaşlar, bakın şu kısımdaki e, bu örümceği şöyle makasımızla direkt kesiyoruz. Kestim. Hemen e, şöyle yakıyorum. Hiçbir şey yapmadan, bir şeyleri çekmeden, etmeden şöyle yakıp arkaya doğru söndürüyorum. Şöyle bütün her tarafındakileri, fazlalık ipleri de tabii ki keseceğiz. Şöyle arkadaşlar.
Evet, bu şekilde. İsterseniz örümcekle de yapabilirsiniz. Hatta şuraya da öyle yapabilirim belki. Bu şekilde oluyor. Evet arkadaşlar, e, diğerinin de rengini yaptım. Geldim. Bütün renkleri yapacaktım fakat e, şu anda havada kararmak üzere. Ekranın görüntüsü de şey olsun istemedim. Karanlık olsun istemedim. Mürdüm ve şu yeşilin tonunu kombinledim. Bence çok da uyumlu oldu diye düşünüyorum. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar? İnşallah beğenmişsinizdir. E, şu aradakini boş bırakmak istedim. İsterseniz e, aradakini de yaparsınız ama benim biraz sık oldu. Yani bu aralıklara bir, iki, üç yani üçüncüye değil de dördüncüye ya da beşinciye batarak yapsaydım. Şu aralara iki kutucuk boş bıraktım. Onun yerine üç dört tane kutucuk boş bıraksaydım.
Yine de çok şık oldu arkadaşlar.
İnşallah beğenmişsinizdir ve hoşunuza giden bir video olmuştur.
Daha geniş, daha ferah ferah durabilirdi.
Çıtı pıtı, e, narin, kibar bir model. E, düz renk yazmaları yaptığım gibi desenli, çiçekli yazmaları da bu modeli deneyeceğim arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Hoşça kalın.